Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin aldıkları koltuğa bakacağız. Bakın. Bakın arkadaşlar, koltuk böyle. Rahatça oturulabilir. Arkadaşlar, bu arada bu koltuklarda siz de almak istiyorsanız A101'e gidip ya da normal BİM'e gidip alabilirsiniz. Orada satılıyor. Ve arkadaşlar, bu videoya 100 100 100 100 ay 150 like gelirse Minecraft'la ilgili bir tane video çekeceğim. Tabi daha önce çekmeye çalıştım ama olmadı. Düzgün olmadığı için çekemedim. Bu arada şu arkadaşlar, video bitirmem için abone olup like atmayı da unutmayın. Özellikle yorum atmayı da unutmayın. Onu baştan söyleyeyim.